İyi günler. Bir mahkum burada bir gece geçirmek istiyor mümkünse.
Mahkumunuz bu mu?
Hayır, o şerif. Mahkum olan benim.
Ah, senin iyi bir derse ihtiyacın var. Şerif, siz kelepçelere çıkarın lütfen.
Ama anahtar nerede?
Voila!
Kurtuldum, kurtuldum, kurtuldum.
İyi günler. Acaba manzaralı bir odanız var mı?
Pekala amigo. Ceplerini boşalt bakalım.
Ha, memnuniyetle. Ama önce bu çiçekleri size sunmak istiyorum. Bu kurdeleyi de lütfen kabul edin. Geceleri de bunların ışığında yemek yersiniz efendim. Ha, tabii köpeği de unutmadım. Şimdi de sıra günün sürprizine geldi.
Simon!
Ne anahtarım?
Kes şu saçmalığı. Bana adını söyle.
Adımımı sordunuz efendim. Bana kısaca uzun parmak diyebilirsiniz.
Biri geliyor. Durun.
Buranın sürekli sakinleriyle aynı odayı paylaşacaksınız. Giysilerinizi yarın vereceğim.
Nasılsınız baylar? Umarım sizi rahatsız etmiyorumdur. Buranın küçük bir yer olduğunu görüyorum. Zaten sadece bir gece kalacağım.
Bana kaşını ver ve bunu al.
Ne işte ama. Sizi toprakla mı besliyorlar? Bu insanlık dışı.
Sen çok asın. Bir tünel kazıyoruz burada.
Aa, demek bir tünel. Peki buradan çıkmak için neden kapıyı kullanmıyorsunuz? Bu daha kolay olur bence.
Anahtarlar. Hadi kesin kazmayı. Artık tünel yok.
Ama anahtarlarla nasıl tünel kazabiliriz ki?
Kapa çeneni Avarel. Bir planım var. Eğer bütün mahkumları serbest bırakırsak gardiyanlar onlarla uğraşırken biz de bu arada rahatça kaçarız.
Sen bir dahisin Joe.
Hey, bütün mahkumların dışarı çıkmasını istiyoruz, hadi.
Ama ben bu gece burada kalmak istiyorum.
Redkit'e telgraf, Redkit'e telgraf. Redkit'e telgraf. Ha, bu sizin için Bay Redkit.
Tam da dinlenmeye başlamıştım.
Daltonlar yine hapishaneden kaçmışlar dün. Dostum, yola çıkıyoruz. Hapisten çıkar çıkmaz bunlar bir silahçı dükkanını soymak isteyeceklerdir. Acaba nereden başlasam?
Dükkana geldiler, 4 silah aldılar. Daha sonra
Bu yeterli. Bunlar Daltonlar olmalı. 4 Dalton.
5 kişiydiler.
5 mi? Ama bildiğim kadarıyla Daltonlar 4 kişidir. Üstelik 4 silah çalmışlar.
Haklısınız ama 5 kişiydiler.
4 kişiydiler.
5.
4.
5.
4.
5.
4.
Yeter. Durun lütfen. Bunlar kaç kişiydiler?
5.
Sen de kimsin?
Kasabanın terzisiyim. Benden en iyi elbiselerimi aldılar ve bana hapishane giysilerini verdiler.
Onlar sana 5 üniforma mı verdi yani?
Hayır, 4 üniforma verdiler.
Dinle beni. 4 mü 5 mi?
5.
Hayır, 4 kişiydiler. Bir tanesi bir centilmendi, bir hırsız değil.
Centilmen mi?
Hatta elimi bile öptü.
Yüzüğün de o gün kayboldu.
Sana bıraktıkları o üniformaları görebilir miyim acaba?
Elbette, dükkana gelin.
Centilmen ya da değil, o bir suçlu.
O bir suçlu değildi. Çok kibar bir...
Hayduttu.
Evet, bunlar Daltonlara ait peki. Ama diğeri kimdi acaba?
Aa, bir centilmendi.
Ha?
Saçlarıma çiçek koydu.
O senin yüzüğünü aldı.
O sıradan biri değildi.
Ama o senin yüzüğünü çaldı.
O hırsız değil.
Bence o haydut.
Biraz para çekmek istiyorum lütfen.
Hesabınızda para var mıydı acaba?
Bence bu hiç sorun değil. Kasaların anahtarı yanımda zaten.
Ha?
Hey, bu kurallara aykırı.
Namuslu vatandaşlar sayesinde huzurlu yaşayabiliyoruz biz de.
Ha? Namuslu vatandaşlar ha? Sen kimi aşağılamaya çalışıyorsun?
En azından şu kesin. Daltonlar artık yaptıklarını gizlemiyorlar. Tamam, ellerini kaldır ve dışarı çık.
Tamam, lütfen ateş etme.
Ha, sakin olun bayım, ben ne yaptığımı biliyorum.
Ama az önceki baylar ne yaptıklarını bilmiyordu. 5 haydut bankaya geldi ve kasamı boşalttı. Sonra da bankayı yaktı.
Bu kasayı yeni bir yöntemle mi açtılar?
Ha, evet. Adamlardan biri kasayı anahtarla açtı. Anahtarı nereden aldığını bir türlü anlamadım. Daha sonra küçük olanı burayı havaya uçurdu.
Ben arttırıyorum.
Sakın yine dört papazım var deme. Bu son numaran olur ona göre.
O halde oyun bitti. Dört papaz birden.
Çok şanslısın. Dört tas.
Üzgünüm, bu as değil, maçe ikilisi. Gördüğünüz gibi dört kağıt, üç kağıttan daha güçlüdür. <laughs>
Altı kurşun daha güçlüdür. Umarım oyununuz sona ermiştir. Artık eve gitme zamanı geldi çünkü. Hı? Aa.
<laughs> Hep bunu hayal ettim. Red Kit'in sonu. <laughs>
Bunu yapma Joe. Hiç hoş değil.
Sen çek elini. Yoksa adım parmaksız olur. Şimdi 3'e kadar sayacağım. 1, 2, 3. Bunu da yakala bakalım. Ha? Oo. Ha? Oo.
Uzun parmak, eve gidiyoruz.
Onları bağlamayı tavsiye ederim. Ne dersin?
Sakın deneme Joe.
Eline dikkat et.
Affedersiniz Bay Red. Bakın bu silah siyah renkte ve tam 6 kurşun alıyor. Oyun oynarken çok işe yarıyor efendim, inanın bana.
O silah sahteydi. Ama bu silahın mermileri gerçek. Yakala bakalım. Oh. Çok acıdı elim.
Uzun parmak, başka hediye var mı?
<laughs> Artık gitmeye hazırız.
Sizin gibi biri nasıl olur da Daltonlarla iş yapabilir?
Hapishaneden birlikte kaçtık. Kağıtlarım iyi olduğu için tutuklanmıştım ama arkadaşlarım profesyonel suçlulardı.
Sen gerçek bir suçlu değilsin. Kısa zamanda hapisten çıkacağına eminim.
Red, bana ucuz bir otel tarif eder misin lütfen?
Validen senin adına af isteyeceğim.
İşte bu harika. <laughs> Bu durumda artık silahını geri verebilirim Red.
Yine mi sen?
İyi günler bayım. Lütfen bana Dalton manzaralı bir oda verir misiniz?
Redkit! Redkit!
Senden kaçması gerekmez miydi?
Daltonlarla bir kez daha aynı odada kalamazdım dostum.
Peki nasıl dışarı çıktın?
Anahtarlarla, her zamanki gibi. Beni tekrar dinlediğin için çok teşekkür ederim Red.
Böyle devam etmesi sana bağlı.
Şansıma güveniyorum dostum.
Hapisten çıkmak istiyorsan genel affı denemeliydin.
Ama bir dahaki sefere.
Ellerine dikkat et uzun parmak.
Kocam konferansa gitti. Beklemek ister misiniz?
Memnuniyetle. Özellikle de sizin gibi güzel bir ev sahibesinin evinde size bir çiçek verebilir miyim acaba?
Ah,
Ah, altın kolyeniz göz kamaştırıyor.
Orada dur uzun parmak.
Lütfen Redkit arkadaşına kibar davran. O bir beyefendi.
Redkit, senin af talebini okudum. Sana yardım etmeyi çok isterdim ama suçlu Daltonlarla birlikte banka soymuş. Bu gerçekten büyük bir suç.
Ama bunu yapmaya zorlandı efendim.
Kötü arkadaşlar her zaman zarar verir. Bu sefer iyi bir arkadaş bulmana sevindim Redkit.
Af talebi Redkit için değil hayatım. Af talebi bu kanunsuz beyefendi için.
Bu olamaz. Bunun bir hata olduğundan eminim. Hemen bunu düzelt.
Tabii hayatım. Lütfen benimle gelir misiniz?
Madam, sizi tanıdığıma çok sevindim.
İşte burada. Bundan sonra dikkatli ol.
Size minnettarım efendim. Ben de size karşı dürüst olacağım ve bunu size geri vereceğim.
Ama bu karıma ait.
Sorun ellerinde efendim. Bazen kontrolden çıkıyorlar da.
Bu adam ellerini kontrol edemiyorsa ona sen göz kulak olacaksın. Ondan sen sorumlusun.
Teşekkürler Redkit. Bu iyiliğini unutmayacağım dostum.
Ama bundan sonra senin parmaklarından ben sorumluyum. Onları terbiye etmeliyiz. Eğer çölün ortasında olurlarsa hiçbir şey çalamazlar, öyle değil mi?
Neydi bu?
Coyote'ler. Yerliler şu anda bizi izliyorlar. Sakin olmaya çalış. Neyse ki şeflerini tanıyorum. Selam şef kırmızı köpek.
Kırmızı köpeğin kalbi.
Kutsal ruhlar adına soluk benizli ve arkadaşını tanrılara kurban etmemi istiyor. Anladınız mı?
Buradan kurtulmalıyız Red.
Evet ama nasıl?
İşte böyle. Daha önce bu numarayı çok çalışmıştım Red.
Acele etsek iyi olacak.
Atın gerçekten olağanüstü Red. İnanılmaz.
Bunu herkes takdir edemiyor.
Kendinizi koruyun. CEO'lar savaşa hazırlanıyor.
Ortalık sakinleşene kadar bu altınları bankaya koysak iyi olacak.
Etrafın temiz olduğundan emin olmak için çevreye bir göz atayım. Caddeye bakan bir oda istiyorum. Ne dersiniz? Sizi bilemiyorum ama ben...
O odayı seninle paylaşacağım. Adamın kravat iğnesini de geri ver. Yatar yatmaz hemen uyumak istiyorum ben. Aa, bu odanın banka manzaralı olması ne kadar garip.
Bankaya bakan bir oda istiyorum lütfen. Önceden haber vermiştim.
Ama tutuldu.
Ama bu çok ayıp. O odayı ben ayırtmıştım. Odamı istiyorum.
Ha? Hey dur, bahçeye bakan odaya ne dersin? Neden herkes aynı odayı istiyor ki?
Bunu size Bay Uzun Parmak açıklasın.
Artık benim bu tür olaylarla bir ilgim yok. Ben başka bir oda istiyorum.
Tamam ama seninle geliyorum.
Tabii Red, nasıl istersen.
Aa!
Kimdi o?
Bendim efendim. Evet Redkit. Hala benimle odamı paylaşmak niyetinde misin acaba?
Bunu Fare Henry yaptı. Ortadan yok oldu. İşte o.
Bunu sana kim yaptı?
Şerif yardımcısı yaptı.
Altınlarım nerede?
Altınları şerif yardımcısı aldı.
Burada ne arıyorsun?
Ne yapayım? Uzun parmağa yemek veriyordum.
Gerisini tahmin edebiliyorum.
Altınlarım nerede? Önce bankam soyuldu, sonra senin yardımcın altınları alıp kaçtı.
Şerif, yardımcın atımı aldı.
Durun biraz. Benim yardımcım yok ki.
Sanırım beni yakalamak istiyorsun Red.
Yapmamam için bir neden var mı?
Sizin için çok üzülüyorum Redkit.
Yine ne dolaplar çevirmeye çalışıyorsun sen?
Mahkeme başlıyor. Şimdi uzun parmak lakaplı sanık bize gerçek adını söylesin.
Yüzlerce adım var Sayın Yargıç. Ben sihirbazlar dünyasının kralıyım. Aynı zamanda bir kalp hırsızıyım. Ama asıl amacım kadınları etkilemek değil, onlara saygılarımı sunmak.
Sanık yerine otursun hemen.
Ferdinand, konuşmasına izin versen iyi olur.
Nasıl istersen hayatım.
Benim servetim kalbimdir. Güzel bir kadın görünce hiç dayanamam. Kalbimden başka bir şeyle de ilgilenmem.
Madalyonumu geri vermişti.
Ah, çok romantik biri.
Bu adam bankayı soydu. Bu da mı romantik?
Hayır, ben kesinlikle böyle bir şey yapmadım. Altınlar bu bay tarafından çalındı efendim.
Bu serseri onları benden çaldı efendim.
Lütfen söylediklerine dikkat et. Burada bayanlar var.
O çok kültürlü bir adam.
Böylesini bulmak çok zor.
Banka soymak suçundan bu adamı mahkum etmeden önce mahkemeye bazı şeyleri hatırlatmak istiyorum. Bu adamın fiziksel yapısının yetersiz olduğu meydanda. Üstelik eğitim düzeyi de çok düşük efendim.
Dur bakalım. Burada yargılanan sensin. Altınları ortadan kaldıran da sensin.
Sayın Yargıç, asıl suçlu Redkit'tir efendim.
Lütfen, altınları sen aldın. Bu işi Redkit'in yaptığını iddia edemezsin şimdi.
Ben iddia etmiyorum Sayın Yargıç. Redkit'in kesinlikle suçlu olduğunu açıklıyorum. Bu konuyu Sayın Vali de teyit edecektir. Öyle değil mi efendim?
Ne?
Redkit resmi olarak benden sorumlu değil miydi? Söyler misiniz lütfen?
Evet ama yani...
Bay Uzun Parmak suçlu olamaz.
Bunu sen yaptın değil mi Ferdinand?
Evet hayatım.
Benim de atımı çaldı.
Beni içeri kilitledi.
Sallama onu.
O masumdur.
Kocam bunu onayladı.
Hayır, asın onu.
Sessizlik. Jüri kararını açıkladı.
Buna gerek yok efendim. Ben yaptıklarımı kabul ediyorum ama asıl sorumlu Redkit'tir efendim.
<laughs> Çok zeki biri bu.
Sessizlik. Ciddi suçlar işlenmiştir. Sorumlular gerekli cezayı alacaklardır. Sorumlular 10 yıl hapiste yatacaklar.
Ha? Kim? Ben mi? Yani ben 10 yıl. 10 yıl mı?
Ama Sayın Yargıç, Redkit'in şimdiye kadar ülkesi için yaptıklarını dikkate almanız gerekiyor efendim.
Evet, o halde 8 yıla indiriyorum.
2 ay nasıl?
6 ay.
3 hafta.
6 hafta.
4 gün.
5.
Tamam, anlaştık.
Seni buraya kilitlemeyi hiç istemezdim doğrusu.
İyi haber Redkit. Vali seni affetti. Artık özgürsün. Benim de karısı yoluyla karara biraz katkım oldu tabii.
Hey, durun durun biraz. Kim özgür, kim mahkum anlayamadım. Hemen gidin buradan yoksa beynim çatlayacak.
Önce dosdoğru valiye gidiyorum. Ve artık senden sorumlu olmak istemiyorum.
Buna hiç gerek yok dostum. Çünkü bu andan itibaren ben de senden sorumluyum.
Ne?
Bunu sen yapmadın öyle değil mi?
Yerliler.
Yerliler saldırıya geçti.
Bence hemen saldıralım.
Kırmızı köpek daha soğukkanlı.
Ulu Maeto bize bir zafer ver.
Harika bir atıştı Redkit.
Bu sefer saldırmayacağız. Kadınlarımıza dönüyoruz.
Yeni büyülerle Siyu ulusunun direncini arttıracağım.
Redkit senden daha güçlü. Onunla baş edebilmen için çok çalışmalısın ve kilona dikkat et.
<laughs> Ama ben Red Kit'ten daha güçlüyüm. Mektupçu, soluk beniz diye bir duman mesajı gönder.
Görünüşe göre saldırmayacaklar. Şimdilik endişelenmeye gerek yok Redkit.
Fedakarlık.
Bu mesaj Siyulardan geldi. Mesajda eğer gün doğumundan önce Redkit'i bize teslim etmezseniz kasabanızı yok edeceğiz yazıyor.
Hadi Redkit, gitmelisin.
Pekala, CEO'larla görüşmeye gideceğim. Bir planım var benim. Bana yardım edeceksin.
Güneş doğmak üzere. Saldırı başlasın artık.
Hayır. Bak Redkit arabayla birlikte geliyor.
Büyücü neden ateş suyu içiyor? Buna izin verilemez.
Ateş suyu mu?
Hı?
Büyücü bey, bunu sana hiç yakıştıramadım.
Büyücü, hemen açıklama bekliyorum senden.
Red Kit'in içine şeytan yuva yapmış. Büyücü Red Kit'i büyü düellosuna çağırıyor. En cesur savaşçılarımız bize ok atacaktır. Hayatta kalan babamın yerine geçer. <laughs> Büyücüyü öldürmek mi istiyorsunuz? Şimdi çok yorgunsunuz. Sakın gözlerinizi açmayın. Pekala. Oklarınızı atın. Gözlerinizi dört açın. Oklarınızı doğru düzgün nişan alın. Karşınızda Redkit var. <laughs>
Redkit şimdi yağmur yağdıracak.
Bunu yapabilirse bütün zamanların en iyi büyücüsü seçilmeyi hak eder.
Eğer yapamazsa o zaman ölür. Ölür.
Eğer Redkit kazanırsa kırmızı köpek ve cesur adamları barış için yemin edecekler. Ne diyorsunuz? Şimdi gökyüzüne dikkat edin. Birazdan yağmur yağacak ve alevleri söndürecek.
Redkit dediğini yaptı. Siyular artık barış istiyor.
Başardık uzun parmak, işe yaradı. Arabanın içinden su püskürtmek harika bir fikirdi.
İnan sen de ilk denemeye göre hiç fena değildin dostum.
Teşekkür ederim. Şimdi silahımı ver. Ben de senin cüzdanını aldım çünkü.
<laughs> Ah, harikaydın Redkit. Şehre büyük faydan dokundu. Ama ödülü sen değil ben aldım, öyle değil mi?
Sen mi?
Elbette. Sen benim himayemdesin. Vali seni bana emanet etti. Ama kuralları olumlu uygulayacağım. İstediğin her şeyi yapabilirsin dostum.
Elbette, elbette.
Bravo kahraman Redkit, bravo. Bravo kahraman Redkit.
Şimdi yeni ödül ilanlarını okumak istiyorum.
Evet, bu çok hoş.
Bütün kasaba halkı merkez binasındaki toplantıya davetlidir. Halkı için kahramanlık yapanlar halkın huzurlarında ödüllendirileceklerdir. Tören başlamadan önce halkımız sana minnetini sunacak. Lütfen onların bu jestlerine olumlu cevap ver.
Elveda Redkit. Şimdi izninle, eğer bu davete katılmazsam hep merak edeceğim. Kendine dikkat et dostum.
Kasabamız büyük bir yerli saldırısını savaşmadan atlatmayı başardı. Bu başarıyı Redkit'e borçluyuz.
Bu gördüğünüz adam yasal olarak benden sorumlu olan kişidir. Bence benden çok onu onurlandırır.
Lütfen bayanlar yapmayın.
Bol şans uzun parmak.
Bayanlar lütfen.
Törene katılamayacağım için çok özür dilerim. Artık gitmeliyim.
There are guys who just figure every problem with a gun and a finger on a trigger can be dangerous, hurt someone. But problems solved much better by keeping calm and cool. My horse and me keep riding, I ain't nobody's fool.
Lonesome cowboy. Lonesome cowboy. You're a long, long way from home. Lonesome cowboy. Lonesome cowboy. You're a long, long way to home.